Bizim başlangıç şeyini bozmuyorum.
Ee,
Okçu, şöyle.
Başlangıç, başlangıç bizi bozuyor ya.
Bence başlangıcımız iyi.
Abi ver Joker'i şeye, çiftliğe.
Ama
Abi çiftliğe ver ver ver. Oyun başı ha, çiftliğe ver ya Joker'i.
çiftliğe mi?
Oyun başı zaten 5-6 gün gidiyoruz, zaten problem olmuyor.
Şuraya gözcü kulesi koyayım mı? Bence buraya gözcü kulesi.
Koy.
Çiftlikten de buff almıyor.
Belki işimize yarar.
Demirciden buff alsın.
Aynen öyle.
Bunu hiç denemedik bak.
Gözcü Kulesi tek hedefe odaklanıyor değil mi? Güçlü saldırı atıyordu.
Evet.
Evet.
Hedef arsa yok edilip ikisi arsa seviye atlar. Askeri saçma sapan bir yere koyup kullanabiliriz yine.
Son bölümü. Hmm.
Yine böyle bence.
Ya var ya en öne o şey yerine, adam yerine, şey tank yerine şu savunmacı atmak çok mantıklı geliyor bana ya.
Şuraya mı?
Ha,
Olabilirdi de şu an attık ya. Bu tur yine revizyonla oynadık bence.
yani attık. Hadi bakalım.
Ha, şuraya attım. Bir sonraki tur kaldıracağım bunu.
Yarsa seviye atlıyor değil mi?
İki arsa seviye atlıyor, evet.
Hadi bakalım.
Duvar yapar. Çok severim ama. Kazan. Şuraya olabilir belki kazan.
Hmm, aynen olabilir.
Kazan mantıklı burada. Ne diyorsun?
Yani klon ya da tuttuğu altın.
Klon gibi burası ya. Klonu alayım.
Klon.
Çiftliği üçleyelim oyun başından.
Yo, kazan üçlü. Şey kazanı klonlayabiliyor musun?
Kazan da üçlenebilir.
Şey kazanı klonlayabiliyor musun?
Evet evet.
Kazanı ikile. Daha mantıklı geldi bana.
O zaman şöyle yapayım.
O dursun, onu sonra kaldırırsın. Acelesi yok onun.
Yo, şey yapayım.
Kazanı at.
Kazan atayım, belki bu kazanı da yükseltir bir ihtimal.
Daha mantıklı.
Yükseltti.
Aynen. Şimdi kazanı üçlüyorsun o zaman.
<laughs> Aynen. Güzel. Zehir hasarı olması iyi. Şatoda da var.
Aynen, zehir bayağı iş yapar ya. Oo, orada mı işliyor? Çok iyi. Bayağı iyi oldu.
Evet evet.
Bu yakma gibi oldu ha.
Aha. Klon bir tur daha klon gibi. Çiftlik için.
Ormana ne diyorsun?
Orman hiç denemedim.
Aşağıya tankların CRL CP'sini artırmaya.
Hiç denemedim. Yapabiliriz.
Bence mantıklı.
Tamam, ormanı aldık. Ama şimdilik.
Ee, şeye de e, tamam sen onu kullan.
Hı,
Bu gözcü kulesinin olduğu yere de bence bir tank birim atarız.
tamam.
Hem güç saldırısı artır hem CP'si.
Olur.
Önde tutacak bir şey olsun ki zaten zehir buff'ın var ya. Eriyecek adamlar.
Burası çok kötü ya. Bir geriye sarma alayım mı? Zarlayayım mı?
Dene.
Aha. Geri sar geldi.
Ha, tamam. Al. Ama elindeki gidecek mi?
Orman gider.
Yok, gitmedi.
Ama şöyle. Ormanı atıp bir sonraki tur bunu kullanırsam orman geri gelir.
Olur. Mantıklı. Zehir iyi ya. Güzel işliyor. Yalnız en sağdakini hiç vurmadın ha. Ha, gözcü kulesi tutar.
Evet.
Tamam, güzel.
Hı,
O gözcü kulesi de o yönden güzel.
çalıştı valla. Buradan ne ararsak alalım. Geri sarı attığımızda gidecek bu arada. Sanırım.
Gidecek derken kullanamayacak mısın?
Kullanamayacağım mesela. Şunu aldım. Geri sarı attım. Ha, klon orman kazan geldi.
Allah, hepsi çok iyi lan.
Tamam. Ormanı bufflayabilirim direkt.
Kazanı, kazanı üçleyebilirsin istiyorsan.
Kazan 3.
Ha, 3. Kazanı kullanamayacaksın o zaman daha.
Aynen, kullanamayacağım. Çiftliği üçleyebilirim.
Kazan her yıl şeyini artırıyor değil mi? Zehir oranını.
Artı bir seviye başına artı bir istif zehir uygular diyor.
Kaç kaç zehir var mesela onun?
Yazmıyor.
Bilemiyoruz değil mi şu an?
Yazmıyor, yok.
Hmm, tamam yapacak bir şey yok.
Yani klonla şurayı üçleyeyim. Daha fazla birim. 3 tane buraya verdim.
Tamam. Aldım burayı ya. Rakip şey arkaya saktı da.
Aldım aldım.
Şu lütuf da güzel gelirse bitti ya oyun. Göze aldık.
Şato gibi.
Çek şatoyu ya. Al sata gerek yok. Dursun bence, niye şatoyu kullandın? Ya şey falan ormanı falan artırsaydın da bir yıl daha önemli mesela.
Ne bileyim, 3 olsun dedim.
Bir yıllık buff kullanmış olurdun.
Yenemeyiz diye direkt buffladım şatoyu ya. Ki öyle de oldu galiba.
Aldın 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 aldın.
Aa, aldım valla ucundan.
Rahat ol. Zehir zehir zehir.
Tamam, kılıç burası.
Aynen tamam. Ama kullanma kılıcı hemen dursun.
Başka bir şey değil. Tamam, ormanı kullanıyorum.
Ormanı at.
Seninki de tanklıyor ya artık, canları falan da arttı ya, sayısı canı.
Evet. O elfler mahvediyor ya.
Bakıyor, çok vuruyorlar.
Elfler bir de ölmeyecek şimdi. Vallahi hiçbiri de ölmedi. E, iyi canları var elflerin.
Elfler aynen ölmüyor.
Okçumuz.
Okçuyu artırabilirsin.
Joker de olabilir ormana. Veya demirciye.
Abi demirci çok kötü ya. Kaç? 1, 2, 4 birim bufflıyor. Demirci demirci abi. Ve birinci seviye hala.
Evet.
Senin 4 birimini bufflıyor.
Buradan bufflama şeyi arayabiliriz.
Çağ yok. Kaybettiğin tüm canları geri kazanırsın. Yok. Valla ateş topu olabilir. Zehirle birleşirse çok vurur.
Destek binaları aramayalım mı? Bak 1, 2, 3, 4.
Ne, o ne o özellikle?
Var ya destek binaları bufflama. İkişer defa. İzel hoş geldin.
Ha o bak, o da çok güzel olur.
Onu arayalım ya. Bir tur.
Dene bakalım.
Gelmedi. Bir tur daha arayabilirim.
Ek mesai yok. Dur. Ama sersem veya zehir etkisindeki birimler %50 daha fazla hasar alır.
9KINGS oynuyoruz. Belki sen de sarar, bak bakalım.
Zayıf nokta güzel. Aa, düşmanlar birimlerine her saldırdığında o düşmanlar artık. O da fena değil. Yani zehirlediğim birimler iki kat hasar mı alsın?
Evet, daha fazla sarılıyor. Bu da fazla baskın gibi ya.
%50.
Ben hala bir tur daha zarlamak istiyorum ama zarlamayacaksak bu gibi.
Zehirin çok senin.
Evet, zehirim çok.
Bir de şeyde zehir vuruyor ya.
Aldım bunu o zaman.
Aynen, mantıklı.
Tamam. Joker'i de demirciye yapıştırdım.
Bir de iyi bir sayı %50. Aynen, şu demirciye bas ya.
4 birim bufflıyor ya. Onu en başta üçlemek lazımdı aslında.
Aynen, onu ne kadar geciktirdik.
Yani. Fener belki şurayı arayabiliriz.
Alsam. Oradaki aa, ikisini. Olabilir.
Bir tur aradım. Geldi.
Geldi, evet.
Direkt koyuyorum ben bunu buraya.
Hı hı. Bak,
Büyücünün tankı ne öyle ya.
bayağı sağlam da aldın gibi geldi bana. Şu en arkadakiler hiç yemedi. Onlar korkutuyor beni. Evet. Yemeye başladı. Evet, onlar korkutuyor beni.
Yetmedi. Çiftliğimiz zaten 3. Gözcü kulemiz 1. Şövalyemiz 1.
Tankla. Burada bir şövalye bayağı çok aslında.
Şövalye arttırabilirim ya.
Aynen, olabilir.
Aha.
Şimdi burası çok kritik. Nereye açacağız?
3 çiftlik var. 3 zehirimiz var.
Aynen. Hmm.
Şuralardan bir yer açacağız.
Ve yanına sürekli bir birim koymamız lazım. Birim şart.
Sanki sağ tarafa gidebilirsin.
Burası mı?
Oraya da <laughs> o, o tarafa o üçlüyü açarsak, yani sürekli o tarafa gidelim. Hem okçuyu destekleyecek bir destek birim atarız ortaya. Sağlı solu da iki birim koyarsak güçlenir orası. Tabii ölmezsek.
Evet, ölmezsek bir canımız var.
Sanki bu tur bir tık korkutuyor beni. Sen kendini her tarafa versene zehir arkalara. Hiç yoktan onlar zehirlensinler sürekli. Şu önde bir grup var ya, oraya da zehir at bir tane. Tamam. Ya tamam, bunlar ölür her türlü ya. Ahmet, bir gergin gördüm seni.
Hı. Gerginim abi ya. Fena. Üreme gibi. Kimi üretsek?
<laughs> Aynen.
Veya bunu mu klonlasak? Demirciyi. Demirci klonlamak için geç kaldık ama şu an bir klonlasak artı %2 verecek sadece. Bence kazanmak için üremeye veya bunları 3 level yapmaya oynamalıyız.
Aynen. Üreme mantıklı gibi geldi bana.
Tamam, üremeyi aldım.
Tanklara.
Tanklara mı?
Tutsun abi.
Verdim. Aha.
Ver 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 zehir. Önler zaten zehirleniyor ya her türlü. Aslında bak şu zehirli sen kendini kullansan fena değil.
Ben mi kullanayım şato vuruşunu?
Sanki sen çünkü etrafa yaysan güzel ya.
Tamam. Şimdi burada her türlü şey gelecek. Demirci, şövalye ve asker, okçu falan gelebilir. Hiçbirini vermemiş ama zarlayabilirim bir tür.
Ne istiyorsun? Demirci mi istiyorsun?
Demirci veya okçu istiyorum ben ya. Zehir alıyor, çiftlik, demirci. Bütün buff'ları şu an okçu alıyor.
Tamam.
Yani okçu veya joker arıyorum.
Hasar da istediğimiz seviye değil ya. Sanki demirciye ver ya. Ben burada net demirciyim.
Verdim. Okey.
Ya abi 4 birim bufflıyor ya. Hemen öne geç aynen. Arkayı zehirleyince öne geç.
Strateji ya. Aynen, daha kolay. LoL'e göre.
Aynen.
Aha. Buradan belki mabet arayabiliriz. Şuraya koymaya mabet.
Hmm.
Mabeti biliyorsun değil mi?
O ne özelliği vardı onun?
Mabet 9 gold harcayıp her tur bir tane rastgele arsanın seviyesini arttırıyor.
Hmm.
Her tur arttırıyor. Rastgele arsayı.
Dene.
Gelmedi. Bir tur daha basabilirim. Veya şu çapraz ineceğim.
Çaprazların seviye artır. İşine yaramaz o ya.
Çaprazlık. Evet, yaramaz, hepsi son zaten. Bir tur daha arayabilirim.
Ay balçık çok güzel ya. Ben balçıkla var ya sonsuza gitmiştim biliyor musun?
Ama ama tek arsa ya.
Yo artık şu an kullanılmaz.
Kullanılmaz.
Hmm, kullanılmaz.
Yine zarladım burayı.
Boyun başı gelse var ya mükemmel.
Bu zaten 3 level. Kullanamayız.
Hmm.
Bu da balçıka çalışıyor.
Çünkü diğerlerine de birim iki birim yan yana onlara da çalışır da bizde yok.
Öyle bir durum yok. Sesler komik öyle.
Bizde birim yok lo.
Evet. Bir tur daha arayacağım galiba ya. Hiçbir işime yaramıyor.
Aynen çok kötü geldi ya.
Ha, geldi. Direkt alıyorum bunu ben. Bunu arıyorduk zaten.
Hı hı.
Şuraya koydum.
Aynen mantıklı.
Aa, şövalyeyi arttırdı.
Öne vur abi öne. Ha. Aynen onları bitir ya. Üf, İğrençler.
Bunlar çok sıkıntı ya. Çok uzamıyor maçlar ama bu gibi ya en iyisi. Başka bir şey yok zaten. Diğerlerini koyacak yerimiz yok. Baksana.
Hı hı. Aynen.
Adrenalin burası. Buradan bir şey alamıyoruz.
Buna paramız yetiyor mu? Yo yetiyor ya.
Alsak da koyacak yerimiz yok alsak da.
Şey yok mu? Özellik vesaire yok değil mi?
Sadece birim bunlar.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Aynen. Kılıcı şu adrenalini verdim hatta.
Aynen ver ver. O mantık.
Fener 2 oldu.
Ya okçu çok nankör ya. O kadar yatırım yaptın hala. Yani aşırı istediğin şeyi alamıyorsun. Baksana öndeki tank daha çok vuruyor.
Evet. Statik gibi yine. Şurayı alsak her şey üçlendiğinde bunu yıkarız.
Aynen. Neyi yok edeceksin?
Her şey üçlendikten sonra bunu yıkarız.
Bence şey değil de kule var ya Gözcü Kulesi.
Onu mu yıkalım?
Abi hatta sıra bak ya. Yani oyun başından beri
526 evet. <laughs> Yık- yıkalım mı onu o zaman?
ayıp ya. Ben şuradaki kendi bence yık ya. Çünkü hiçbir şey.
Yıkalım.
Oraya bir de mesela birim koyalım.
Tamam.
3 yerden etkilenecek.
Aynen.
İnanılmaz değil mi?
E, güzel. Gerileme geldi abi.
Oraya güzel bir birim lazım bize. Arsan seviyesini bir düşür ama tüm istatistikleri korur. Abi neyi düşüreceksin?
Evet.
Sen neyi düşürsen işine yarar.
Şövalye veya okçu burası. Bilmiyorum.
Şimdi göç neydi?
Göç boş ya. Bunu satabilirim direkt.
Bu ne? Hedef hep boş bir komşu arsaya taşır.
Hmm, aynen boş.
Mantıklı değil. Taşıyabilirim, bir şey yok.
Evet. Atma şimdilik dursun. Daha çok kart kullanma şansın var kartın orta oldukça.
Tamam.
Üremeyi bir kullan bence. O kesin.
Şövalye mi okçuya mı?
Ya sanki şövalye ya. Ne kadar tutarsan oyun uzarsa o kadar iyi.
Şövalye yaptık.
Kazana da at şeye.
Kazanı çöpe attım.
Kazana da bence şeye versin. Niye? Ha, onu zaten kullanmıyoruz değil mi o şey?
Yok.
Bina.
Gerilemeyi şövalyeye veya okçuya atabiliriz. Veya bu 4 birim verir mi? 4 level yaptığımızda.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bence şeye ver.
Şatoya.
Yok yok. Demirciye ver diyeceğim de o bizi geri şatoya ver ya.
Şato burası ya. Şunu dağıtıyorum. Kimi yükseltti göremedim. Okçuların hepsi telef oldu.
Şu an belli bir konseptimiz oldu. Ee, şu sol boşluğa çok güzel bir birim lazım bize abi.
Evet.
Aa o şey bunda mıydı? Bundaydı yansıtan.
Cellat. Bundaydı evet. Arayayım mı?
Yok yok. Şey bu ağaç adam vardı yani.
İşte savunmacı.
Bunda mıydı?
Sadece duruyor.
Ha aynen o lazım bize.
Bu.
Aynen öyle. Al abi.
Hmm.
Boş.
Bence bu gibi. Diğerleri değil de.
Akrep zehri de iyi değil mi? Tüm zehir etkileri iki kat.
İyi. İyi ama buradan ne gelir bilmiyorum.
Soldaki ne? Çok o ne?
Rastgele bir ulusun, bir krallığın şeyini verecek. Kartlarını verecek, özel kartlarını. Çok kötü de gelebilir, çok iyi de gelebilir. Mesela bana bir ara Doğan'ınki gelmişti.
Risk.
Bütün birimlere 9 birim daha eklemişti.
Hı. Hı.
Öyle şeyler de gelebilir. Ama risk evet.
Ya risk. Biz şu an zehir gidiyoruz aslında bir nevi.
Okey, o zaman zehirden devam ya.
Abi iki kez uygulanır. Zehir iyidir. Bizde şey de yok muydu? Mesela hasar yedikçe rakibin zehirleme özelliği.
Bilmiyorum. Kendini yükseltti.
Sanki vardı.
Hı, tamam, çok iyi ya. Şöyle hafriyatı şuraya kullanıp iki yanında açabilirim.
Önü açabiliyorsun değil mi?
Şurayı ve şurayı açıyorum. Şurası ve şurası.
Hmm.
Bence en mantıklısı burada bu.
Bence hemen kullanma.
Niye?
Al. Zehirin sol tarafını açtığımızda oraya kullan. Hem o okçunun yanını açarsın hem altını açarsın.
Yani buraya da kullanabilirim.
Bir şey genişleme yok, oraya kullanmak mantıklı değil. O, ama o şey gitmiyor mu ortadan? Zehir kalkmıyor mu?
Burası mı? Kalkıyor sonra geri geliyor.
Evet.
Elime geliyor kartları.
Nasıl? Ha, eline geliyor.
Ma mabeti de mesela yıkacağım. Burası ve burası açılacak. Sonra ben mabeti şuraya koyacağım.
Ama orası açılıyor ya. Ön, ön ha mabet oraya koyulursan olur.
Öyle yapalım.
Mantıklı. Hmm,
Şöyle attık. Mabeti buraya koyduk. Tamam, süper. Fener 3 oldu.
güzel. Öne kullan öne. Hah. Çok birimim var ya. Şu an rahatsın.
Evet evet. Ee,
Şatoyu düşürmüştük. O tekrar artırabilirsin.
arttırabiliriz de buradan her türlü artacak zaten ya. Gerçi paramız bitiyor.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Paramız bitiyor ama bir sonraki tur artmaz.
Al, al sat yapabilirsin.
Yo yo, şatoyu yükselteyim abi ben. Diğerlerini yükseltsin. Demirci hala.
Tamam.
Gerçi o üçmüş. Bu bir. Her şey 3 mü be? Ha, okçu 2.
İki olan okçu var.
Tamam, bu tur okçu veya savunmacı yükselecek.
Aynen.
Ha, savunmacı yükseldi.
Ay. Ay, onlar zehirli ya.
Zehir vuruyor ha.
Abi bitti bitti. Abi zehir inanılmaz vuruyor ya. Eritiyor. Senin şu an önde oyun uzatacak eleman lazım.
Onlar vurdu.
Şimdi oyun uzattıkça sen okçular da saldırısı kazanıyor ya.
Evet. Yani
Sanki bunlar boş gibi.
boş gibi burası ya.
Duvar istiyorsan çekebilirsin bir tane.
Duvar severim de nereye koyacağız?
İşine yarar mı bilmiyorum da.
Çiftliğin yanına olmaz. Buraya buffer koyalım diyoruz ama bu zaten 3 tane buff alıyor okçu.
Evet, olmaz.
Bence buraya atabiliriz abi.
Hmm,
Dördüncü buff ne koyabiliriz ki buraya?
doğru.
Çiftliğin birimini bozmayalım. Buraya atalım.
Tamam.
Okçu 3 oldu. O iblisi mahvettik ya.
Bunlar hızlı erir ya.
Birim öldürüldüğünde patlayarak tepesini.
Abi şey e,
Şövalye tam şeyi bu.
mezarlığı da okçuların yanına koyabilirsin ha.
Okçuların yanında doldurdum.
Hmm. O ölürse sürekli bir şey çağıracak. Tamam, katliam.
Çünkü buraya koyamıyorum ya.
Hı hı.
Aa, yine şurayı açabilirim. Çiftlik buff'ını.
Tamam.
Açtım burayı. Katliamı da birim öldürüldüğünde patlayarak tepesini %10. En çok bu öldürüyor. Şövalye.
Öl, öldürüldüğünde diyor, değil mi?
Ha, öldürüldüğünde bu bu.
Aynen, şövalye. Hı hı.
Şövalyenin canı fazla.
Şövalye. Aynen.
Ha, duvar arttı.
Senin şeyin çok fazla şu an. Pasif hasarın.
Evet evet. Sürekli gelen bir hasarım var. Şu portal var ya. İki tura 3 olur bu arada.
Olur.
Ama geri alırsan ne olur bilmiyorum.
Çok rahat olur. Al, abi çek portal.
Tamam, çektim portalı.
Şey olur. İşte ekstra kartımız olacak.
Tamam. Portalı atıyorum buraya.
Ha, aynen at.
Ha, bir oldu bile.
E, geri gidiyoruz ve aynı savaştığımız düşmanlarla tekrar savaşıp daha da güçleniyoruz. Mantık o yani.
Evet. Şu.
Şey, ipoteğe çek. O şey 3 olduğunda sat onu yok edelim.
O zaten gidiyor ama.
Kendi otomatik
2 yıl öncesinde gidiyorum bilmiyorum da alayım.
gitmez bence. Onu yok edelim işte ipotekle. Üçüncü seviyede yok ettiğimiz için 90 altın verecek bize.
Gitmeyebilir, tamam.
90 altını biz öldürmeyle alamayız ki.
Kazanı sildim. Hatta kazanı silmeyeyim, şu kılıcı kullanayım şuraya.
Aynen. Tamam.
Kendini yükseltti. Tamam, süper.
Temiz.
Şu gibi.
Aynen.
Devleştir.
Ve
Mabetimiz zaten 3 olacak. 3'müş zaten. Şövalye değil mi?
aynen net.
Aha. Aha.
Ne oldu?
2 yıl geri gittik. Sonra hemen oyuna başladı.
Çok iyi.
Her şey 3 şu an galiba mabet sayesinde. Bu arada bakayım.
Şey ne oldu? Biz bir Aa, kayboldu.
Şu düştü.
Tüh.
İpotek duruyor.
Şey kayboldu o. Geriye götürme şeyi.
Ha, o gidiyor evet dedim ya gidiyor diye.
Gidiyormuş.
Yani
Aa, don don. Net don.
don burası.
Net don okçuya ver.
Tam okçuya verdim.
Şeyi kullanabileceğimiz bir şey var mı hipoteğe?
İpoteği kullanabildiğimiz şu an mabet var.
Üçüncü, üçüncü seviye boş bir. Aynen hepsi zaten 3 olmadı mı?
Hepsi 3 oldu. Sadece 2 tane boş arsa var. Aha.
Onları da biz artırırız.
Şans makinesi kullanıp şans makinesi hemen 3 olur.
Aynen çek.
E tamam, çekeyim.
Zaten boş yerimiz var.
Evet. Atayım şuraya. Ha, bir level atladı bile. O abi mahvediyor zehir var ya.
Abi zehire baksana. Şu an sen var ya birim kaç birim kaybettin baktın mı sen?
Bakmadım yok.
140'tın 140'la bitirdin. Sıfır birim kaybettin.
Harbi mi? <laughs> Çok iyi.
Harbi diyorum bak.
Burası çelik kaplama.
Çek. Aynen öyle. Aha dur. Geç onu. Oo çok iyi.
Sanki bu gibi.
Abi net zayıf nokta. Net zayıf nokta.
Zayıf nokta mı?
Donma var. Zehir var.
Tamam.
Anasını tam kanser oldun abi söyleyeyim. At abi çelik kaplamanı da.
Aha. Bir gökkuşağı daha mı?
Uf. Çek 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 çek. Boşluk var zaten.
Var, atarım. İpotek de var.
Bak arkada okçular ölmese yine birim kaybetmeyecektim biliyor musun?
Evet ama o öldürür ya. Burası satmak için bir yer galiba.
Aynen.
Şu tuzakçı bir birimi işe yaramıyor.
Abi tuzakçı ya net. Tuzakçı net net. Alıp satıyoruz.
Tuzakçı mı alayım? Ha, alıp satıyoruz.
<laughs> Alıp satıyoruz.
<laughs> Tamam.
Abi net.
İpoteği eşyası makinesi şuraya kullanayım.
Abi o bizi sattıydı.
Şunu satalım. İpoteği buraya kullanacağız.
O zamanında bizi sattıydı.
Vallahi sattı bizi ya.
O 3 olmadı mı daha ya? 2 mi şu an?
Bu 3 oldu. Kullandık. Bitti onun işi.
Ha biraz önce geldi.
Aha. Yani bu sadece yok etmek için. Şunu alabiliriz de.
İşime yaramaz aynen.
Buraya ipoteği kullanacağız. Buraya da fedayı kullanacağız.
Ona da bence hipotek gelir ya.
Gelir mi?
Gelmez mi?
Bilmiyorum. Gelmeyebilir.
Vampirlik güzel değil mi?
Vampirlik güzel canım.
Abi bizim öndekiler vampirlik versen var ya bitti ya.
Aha, buradan ne arayabiliriz? Burada bir şey arayamayız ya. Burası hep destek kulesi falan.
Ee, ş- şey e, şimdi bir tanesini kaldıracağız. Kaldırdığımız yere koyabilecek bir birimimiz var mı?
İşte birimimiz yok şu anda.
Yani bir şey, yani bir şeyimiz bina işimize yaramaz.
Ama burada da hep bina var zaten.
Hı.
Bina yaramaz. Ayrılalım buradan.
Yani ancak kasa alırsın, o da aldığını geri vermez sana.
Aynen. Vampirliği buraya veriyorum.
Hı.
Hedefin hareket hızını %200 arttırır.
Çok işimize yaramaz o ya.
Yaramaz ama diğerleri de çok güzel değil.
Hedef kalıcı Kraliyet Konseyi. Abi bence şey ya yıkım.
Kalıcı olarak yok eder diyor. Yani burayı yok edecek, bir daha açılmayacak.
Tamam yok. Allah hayır hayır o zaman.
Bir daha açılmaz orası.
Ama mesela Kraliyet Konseyi soldaki özelliklerden birini bufflamayacak mı? Kral Konseyi dediği ne oluyor?
Onlardan birisi gelecek yani. Burası gelecek, evet.
Abi yok. Net yok et ya. Net.
Tamam.
Onlar çok güçlü çünkü. Abi yok et ne olacak sanki?
<laughs> Çiftlik kullanmayacağız sadece.
Aynen öyle. Hı,
Şu gerileme bence. Gerilemeden başka bir şey değil burası.
tamam. Hmm, aynen.
Zaten her otoyu yükseltiyoruz. Şimdi tamam.
Şimdi dur bir sakin. Buradan biz yıkımı neye kullanacağız? Bir tane o şey buff almamız lazım.
Şu ikisinden birine. Bu kadar. Bu iş, bak işte hiçbir şey yapmıyor.
Tamam. En öndekini kaldır.
Tamam, bunu kaldırıyorum.
Kaldır abi.
Zarlayabilirim.
Şimdi birliklerin maksimum seviyesi kullanır. Yani sanki bir zarar olur gibi.
Bir zar daha atabilirim.
Hmm. Ya çok kötü geldi ya. Kulemiz kaç tane var? Çok yok.
Bir tane var.
Kulemiz yok.
Bir tane var sadece.
Geç. Bizde bak kulede az, birim de az aslında. Biz çok support gittik.
En güçlü bilim mevcut hasarlar aynı hasara sahip olur. 144 0 20.
Sıfır.
Bence bu.
O 20'den 144 çıkacak. Çok iyi ha.
Evet. Bunu alıyorum ben.
Al. Baksana oy.
İpoteği de buraya atıyorum.
Şey hasar arttı mı merak ettim. Sıfır olanınki.
Yok, artmadı.
Sıfır. Diğeri 100, 144 oldu mu okçu?
<laughs> Hı hı, evet oldu.
Abi şimdi okçu yok edecek bir şey söyleyeyim mi?
Bunu harcadım buraya. Tamam.
İyi para geldi. Okçu yok edecek.
Direkt yok oldular ya. Kaçarlar yok.
Çatı çok vuruyor.
Katliam yine olabilir belki.
Aynen öyle. Katliam abi net. Veriyorsun yine.
Ha tamam. Katliamı şuraya atıyorum.
Bitti mi? Son mu?
Hı hı.
Tamam.
Gerilemeyi kazanı atak şuraya. Gerilemeyi de şövalyeye mi atayım?
Ha, demirci at bence.
Demirci atmayayım ya. Artı %2 daha verecek sadece.
Demirci.
Başka bir şey olmayacak. Bence bunu atayım. Zaten sonrası level'ını yükseltecek.
Hı, tamam.
Bunu atıyorum. Bu hemen geri yükseltiyor bak.
Tamam.
Bak geri <laughs> yükseldi. Çok iyi. 243 oldu.
Çok iyi. Abi sen birim kaybetmesin bir şey söyleyeyim mi? Hadi be bir tane kaybettin.
İlla kaybettik ya. Kral.
8 tane. Abi kolay kolay bölüm yap.
Tamam. Elde.